Herkese merhaba. Kayserispor maç önü özelinde Süper Lig'i de değerlendireceğim. Kayserispor maç önüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi artık ligde son yedi sekiz haftaya yaklaşırken bugün itibariyle hem Galatasaray'ın hem de pazar bizim maçımız var. İlk, ilk önce en son söyleyeceğim, en son söyleyeceğimi başta söyleyerek giriş yapmak isterim. Ne zaman birini küçümsediysek oradan darbe yedik biz Fenerbahçe olarak. Kayseri'nin başında bizim altı attığımız, Galatasaray'ın altı attığı bence sınırlı vasıflara sahip Sinan Kaloğlu yok. İyi bir kumandanı var. O iyi bir kumandan getirmeselerdi Bodrum'da, Kayseri'de şu an düşme hattı çoktan belli olmuştu. Evet, takdir ettiğiniz gibi Kayseri'nin çok cezalısı var. Onunla da ilgili spekülatif laflar ediliyor. Ben de Kayseri'nin yerinde olsam ana rakiplerime saklardım cezalarımı. Bunu yadsımıyorum. Bodrum maçıyla da alakalı bir şey söyleyeyim bizimle alakalı. İnanan inanır, inanmayan inanmaz. Herkese göre görüşünden ikna etmek bana yakışmaz. Farklı düşünebilirler. Morais özelinde Bodrum maçı çok tartışıldı. Ben Mourinho'ya kıyak mı geçildi diye. Ama siz de takdir edersiniz ki Bodrum maçının yıldızlarından biri İrfan Can'dı. Hoca kendine göre taktik benimsemiş. Hamle oyuncularını ikinci yarıya saklamış. Ama şu konuda belki hak verebilirim. Diego Souza cezalı olmasaydı, kale az kalecileri kalelerinde olsaydı bizim için daha da zor geçebilirdi. Ama dediğim gibi Bodrum maçı özelinde maçın yıldızlarından biri İrfan Can Eğribayat'tı. Aslında Morais ikinci yarıda yaptığı değişikliklerle maçı çevirebilecek, döndürebilecek pozisyonları yakaladı ve yakalattı. Eğer İrfan Can hep benim beğendiğim performansını sergilememiş olsa Bodrum maçını maçı dört ikiden dört dörde döndürmüştü. Kayseri maçına gelirsek tekrardan dediğim gibi ben insan cezalara mezalara takılmam. Kayseri'nin başında Vasıfları kısıtlı yerli teknik direktörlerden biri yok. İyi bir kumandam var. O yüzden diyorum ki Fenerbahçe olarak hiçbir rakibimizi küçümsemenin alemi yok. yedi sekiz hafta kalmışken. Herkes Kayseri'ni, Kayseri maçının rahat geçeceğini söylese de ben o kadar emin değilim. Çünkü dediğim gibi Kayseri'nin başında Sinan Koloğlu yok. İyi bir kumandan var. Aynısı Bodrum için de geçerli. Bu hocalar meziyetlerini sergilememiş olsa düşme hattı çoktan belli olmuş olur. Ma- oynanacak maçların zorluk seviyesi nispeten düşük kalırdı. Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin beş altı eksiği var deyip küçümsemeye lüzumu yok rakibini. Hele de hafif rahatlamış bir şekilde gelecek Kayseri'nin kaybedecek bir şey de yok. Rahatladı çünkü kazandığı maçlardan ötürü. Buradan burada hem Jakirovic hem oyuncuları kendilerini göstermek isteyecektir. Rahatlamış takımlarda tehlikelidir. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin teknik heyetinin, oyuncularının ya ya Kayseri zaten rahatladı. beş altı tane oyuncuları da cezalı deyip kendine alma hakkı yok. Biz bunun acısını en azından ben, benim yaşım otuz bir. Biz bunun acısını çok çektik. Yeneriz dediğimiz rakipleri yenemediğimiz oldu. Hele de dediğim gibi yabancı hocaya sahip olan rakiplerden her daim ben korkarım. Fenerbahçe'nin takım ve yönetim olarak ihtiyatlı olup pozisyonları cömertçe harcamayıp kazanması gereken bir maç olarak düşünüyorum. Bodrum maçına gelirsek onlar dahi kazandıkları puanlarla rahatladılar. Galatasaray karşısında rahat bir oyun sergileyecekler. Beni çok Galatasaray'ı seven, takip eden kardeşlerimiz de var. Ben onları da kırmam. Benim değerlendirmelerim daha çok teknik odaklı olduğu, olduğu için bana da kırılacaklarını düşünmüyorum. Okan Buruk'un bana göre dediğim gibi tek bir oyun planı var. Hele de Mertens'i dışarı attıktan sonra Osimhen'e topu at, onun atletizmi, fiziksel gücüyle dönen topları karşıla, orada hücum zenginliği yarat diye planları var. Ama akıllı hocalar Galatasaray'ın pres planına gayet tabii çözüm buldular. Pres yapmalarını engelleyici uzun metrajlı yerden havadan sağa sola kanatlar açarak pozisyonlar rahat buluyorlar. Ama ben de bugün Bodrum karşısında Galatasaray'ın zorlansa da kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da puan kaybedecekleri maçlar bu maçlar değil. Yani Morais doğru oyun planıyla oynarsa zorluk çıkartabilir ama ben Galatasaray'ın iç sahada kolay kolay puan bırakacağını düşünmesem de doğru oyun planıyla oynarsa Morais zevkli maç izleyeceğiz. Dediğim gibi Fenerbahçe adına konuşacak olursam ne kadar yedi dokuz eksiği olsa da Kayseri'nin, hele de bu artık kazandığı puanlardan ötürü sana karşı rahatlayarak da çıkacak olsalar bu rahatlık her zaman senin işine gelmez. Dediğim gibi vasat, sabit fikirli yerli hoca yok başlarında. Dinamo Zagreb gibi köklü takımı iki seneye aşkın bir süredir çalıştırmış bir hoca var. Onlar da kendilerini göstermek isteyecek dediğim gibi. O yüzden Fenerbahçe'nin kemerleri sıkıp disiplinli bir şekilde oynayıp herhangi bir sürprize mahal vermeden skoru erken alıp bence de esas dananın kuyruğu kopacak dediğimiz Antep maçına kendini rahat hazırlayabilmesi adına maçı erkenden koparmasını istiyorum. Çünkü bizim böyle kırılma maçımız bence Gazi, Gaziantep F K takımı olacak. Galatasaray'a karşı da bence etkili oynadılar ama son vuruş beceriksizlikleri yüzünden Galatasaray'dan puan alamadı. Herkes Arda Turan'ı yakıştırıyor Okan Buruk sonrası Galatasaray hocaları ama Selçuk İnan kardeşim bence Arda'dan daha iyi bir şekilde ilerliyor hocalık kariyeri açısından baktığımda. Dediğim gibi Fenerbahçe adına Bir saniye. Kayseri'de ben de kazanacağımızı düşünüyorum ama herhangi bir sürprize mahal vermememiz gerekiyor. Bizim dediğim gibi dananın kuyruğu, dananın kuyruğu nerede kopar diyorsanız Antep maçında kopar. Beşiktaş maçında her zaman papaz pilavı yemez. Biz o maçta da dünyaları kaçırmıştık. Ben içeride Beşiktaş'a şans tanımayacağımızı düşünüyorum ama dediğim gibi benim esas zorlanacağımızı düşündüğüm maç Antep maçı. Dediğim gibi rakibin dokuz on eksikle de olsa Fenerbahçe olarak hiçbir şekilde rakibi küçümsemememiz gerekiyor. Nazon gibi etkili bir silahı var. Kayseri'nin bence en kreatif forveti ama dediğim gibi ön alana getiren, orada oyun kurulumunu sağlayan Karda, Cardozo, Kartal, Bravia gibi silahları yok. Herkes kolay kolay geçeceğini düşünse de iyi bir kumandana sahip hiçbir takım takımla oynanan maç kolay geçmez. Fenerbahçe'nin o yüzden bulacağı pozisyonları cömertçe harcamaması gereken bir maç oluyor. Dediğim gibi yerli hocaya karşı oynasaydık bu kadar e, temkinli, ihtiyatlı olmayabilirdim. Kısa bir analiz yaptım. Çünkü teknik analiz yapacak maç değil. Çünkü neden? Ana as oyuncuların çoğu yok. Ye, yerine oynatacağı oyuncuları ilk defa izleyeceğim. O yüzden boşa analiz kasmak istemedim. Biraz da içime döktüm. Dediğim gibi ben iki takımın da bu hafta sürprize, sürprize mahal vermeden maçlarını kazanacağını, kırılma haftasının da Eyüp Galatasaray ve Antep Fenerbahçe olacağını, bu iki maçın da kazanılması halinde Trabzon maçına kadar bence böyle gidileceğini düşünüyorum. Ha, bu durumda Allah izin verirse Galatasaray'ın puan kaybı olursa farklı şeyler konuşuruz. O zaman Okan Buruk'un tam oyunu oyun otur, oturtamadığı da tartışılır ama dediğim gibi ben bugün biraz zorlansa da Galatasaray'ın galip geleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin de ne zaman bir takımı küçümseme, küçümsese ya bu kadar eksikleri var deyip karşısına çıksak zorlanıyoruz. Puan kaybettiğimiz çok olmuştur. Hele de dediğim gibi yabancı, iyi bir yabancı hocaya sahip bir takımın küçümsenmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bugünlük analizlerim bu kadar. Sevgiler, saygılar.